Yeni bir mecradan merhabalar. Haberin okulundan, İletişim Fakültesinden bir hocayla birlikteyiz. Doktor Vahdet Mesut Ayan ile birlikteyiz. Ee, hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, biz e, Haber Türk'te e, H D P'siz H D P'yi tartışmayı konuşacağız. Aslında Haber Türk e, son e, bu işin e, adının konulduğu bir yer oldu. E, bütün ana akım olarak kabul edilen medya e, bu yöntemi birkaç yıldır e, uyguluyor. E, dolayısıyla e, biz bunu bir e, haberin okulunda bu iş nasıl öğretiliyor onu konuşacağız. Habertürk'te e, bir konuğun e, H D P'nin olmadığı bir yerde H D P'nin tartışmasına, tartışılmasına dönük bir eleştirisi oldu. E, gazeteci, e, moderatör Didem Aslan e, Yılmaz ise e, bir durum tespiti yaptı. Biz özel televizyon kuruluşuyuz dedi. E, gerçekten hocam bir özel televizyon kuruluşu e, istediği partiyi ya da istediği kişiyi, konuğu davet etmeme hakkına sahip mi? Bu hak nerede başlar, nerede biter? Ee, okullarda neler öğretilir? Ee, bizi aydınlatırsanız sevinirim.
Bu soruya geçmeden önce aslında gazeteciliğin tanımını yapmakta fayda var. Çünkü aslında bunların hepsi gazetecilik tanımı ya da kavramıyla alakalı. İletişim Fakültesi birinci sınıfında öğretilen gazetecilik tanımı şudur: toplumu ilgilendiren herhangi bir olayı topluma doğru bir şekilde aktarmak. Bir de gazeteciliğin ilkeleri vardır. Türkiye Gazetecileri Hak ve Sorumluluklar Bildirgesi yayınlanıyor biliyorsunuz. Burada gazetecilik tanımı, gazeteciliğin ilkeleri, gazetecilerin sorumlulukları belirlenir. Bu ilkeler, yanlış hatırlamıyorsam on beş on altı tane ilke var ama bu konuyla ilgili iki ilke çok önemli. Bunlardan bir tanesi haberi çarpıtmadan vermek, ikincisi ise cevap hakkı tanımak. Şimdi bu ilkeler olmadığı zaman habercilik olmuyor. Başka bir şeye dönüyor. Habertürk'ün H D P'siz H D P'yi tartışması niye haber sayılmaz ya da haber ilkelerini çiğniyor? Cevap hakkı tanınmadığı için. Öncelikle burayı belirtelim. Cevap hakkı tanınmadığı için aynı zamanda haberde çarpıtılmış oluyor nitekim. Aslında haberden ziyade propagandaya geçiş başlıyor. Tartışmalarda Didem Aslan'ın söylediği bir şey vardı. Biz özel kanalız, istediğimizi çağırırız.
Hı hı.
Halbuki gazetecilik, mes- gazetecilik meslek ilkeleri kamu yayını yapan ya da özel
Televizyon kanalları.
Televizyon kanallarında bağlayıcılığı, bağlayıcılığı bulunur. Şöyle ki bir gazeteci T R T'de de çalışabilir, özel kanalda da çalışabilir. Ama bu ilkelere riayet etmesi gerekiyor. Aksi takdirde habercilik yapmış olmuyor zaten. Kar- karıştırılan kavram sanırım bu. Kamu kurumu kavramıyla haberin kamu yararı kavramı karıştırılıyor. Kamu yararı haberin içinde zaten mevcut olması gereken bir şey. Kamu yararı olmasa zaten haber olmaz. Bu bir. İkincisi, e, kamu kurumu peki bu durumda neler yapıyor diye gözden geçirdim. Geçen e, yerel seçimlerde yirmi dokuz Mart seçimlerinde T R T Haber'in yayınlarını inceledim. E, RTÜK'ün üyesi, buraya not almıştım, İsmet Demirdoğan, Demirdöğen T R T Haber'de Cumhur İttifakı'na yüz altmış dört saat, Millet İttifakı'na kırk altı saat, H D P'ye ise üç saat ayrıldığını belirtiyor.
Demirdöğen, evet.
Dolayısıyla kamu kurumu olan T R T'de dahi böyle bir eşitsizlik mevcut.
Yani e, Didem Arslan'ın söylemiş olduğu e, aslında bu iş e, kamu yayıncılığı yapan, kamu kaynaklarıyla finanse edilen T R T'nin işidir söylediği şey, ama T R T'de aslında bunu tam yapmıyor.
Evet, T R T de zaten e, iktidarın propaganda e, aygıtı haline dönüştü. Özel televizyonlarda. Burada özel televizyon ya da kamu televizyonu ya da kamu kurumu ayrımı yapmaksızın haberciliğin ilkeleri nelerdir? Bunlar üzerine düşünmemiz gerekiyor. Ayrıca bu haberciler de, bu gazeteciler de son günlerde Didem Aslan, Mehmet Akif Ersoy, Veysi Ateş.
Veyis Ateş, evet.
Ateş. Bunlar çok tartışılır oldu. Bunların, bu gazetecilerin hepsi bu ilkeleri aslında biliyor. Lakin e, Türkiye medyasının yapısal sorunları nedeniyle gazetecilik yapamıyorlar artık.
Sizin e, aslında doktora çalışmanız e, Türkiye medyasındaki bu değişim dönüşümü de inceliyor.
Evet.
Özellikle A K P dönemini inceliyor. Daha önce yeni bir mecrada da konuşmuştuk. E, biraz oradan bahsetmek ister misiniz? E, yani nasıl bir değişim oldu ana hatlarıyla
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Bu tartışmalarda zaten yanlış olan bir şey var. Şöyle ki hem sosyal medyada hem de köşe yazılarında baktığımız zaman gazetecileri eleştiren, gazetecilerin hatta kişiliklerini, karakterlerini eleştiren bir e,
boyuta ulaştı.
boyuta ulaştı. Bu yanlış. Şöyle ki eğer gazetecilerin kişilikleri ve karakterleriyle uğraşırsak sorunun sadece yüzeyinde, e, yüzeyiyle ilgilenmiş oluruz. Halbuki E, yapısal bir sorun var. Medyanın yapısal bir sorunu var. Bu da nedir? Şudur. bin dokuz yüz seksen sonrası değişen dönüşen medya iktidar ve sermaye sınıfıyla daha ilişkilenir hale geldi. Bir bütün haline geldi neredeyse. Devlet, sermaye ve medya birbirleriyle o kadar ilişkili hale geldi ki artık gazeteciler gazeteciliği yapamaz hale geldi. Yani bu işleyiş, bu ilişki hali gazetecilere gazetecilik yaptırmıyor. Yarın bir gün olur ki çözüm sürecine yeniden dönüldü. Bakın göreceksiniz bu gazeteciler H D P'ye de yer verecek, Selahattin Demirtaş çıkacak, Selahattin Demirtaş'ı bağlamasıyla tekrar konuk edecekler. Yani burada kişiler üzerinden tartışmak yerine medyanın yapısal problemlerini tartışmak gerekiyor.
Yani o sistemi tartışmak gerekiyor.
Tabii ki sistemi tartışmak gerekiyor, sistemi incelemek gerekiyor, aynı zamanda sistemi dönüştürmek gerekiyor.
E, doğru bir noktaya işaret ediyorsunuz. Yani mevzu bir gazetecilerin e, şahsi e, tasarrufunun ötesinde bir şey ama e, burada ana akım denilen medya e, da bir eksen kayması var sanırım. E, bir sermaye yapısında bir değişiklik oldu. E, onu biraz açabilir misiniz?
E, tabii e, bunu daha önceki konuşmamızda da zaten belirtmiştik. E, medyanın sermaye yapısı daha çok A K P yandaşı sermayenin eline geçti. E, A T V ve Sabah böyle. Bu Ciner grubu hakeza öyle. E, zaten İslami kanallar vardı. Dolayısıyla A K P sermayesi güdümünde ve A K P e, güdümünde bir medya haline geldi bu mesele.
Evet.
Ama benim önerdiğim, ısrarla önerdiğim şu. Burada gazetecilerin kimliğini, gazetecilerin kişiliğini, gazetecilerin şahsını eleştirmek meselenin çok küçük bir boyutu. Bu yapısal, esa, tabii ki esasını e, incelemek gerekiyor, dönüştürmek gerekiyor.
Ya esasını esasını teş- teşkil etmiyor.
Bunun için de bir kuram gerekiyor, bir yöntem gerekiyor. E, İletişim çalışmalarında eleştirel ekonomi politik yaklaşım dediğimiz çalışım, Marksizmden etkilenen çalışım işte tam olarak aslında bunu sağlıyor araştırmacıya. Yani yarın dediğim gibi Veyis Ateş daha önce nasıl Twitter'da Öcalan lehine tweet attıysa ya da Fethullah Gülen lehine tweet attıysa, yarın bir gün konjonktür değiştiğinde bu gazeteciler yine benzer tweetleri atacaklar. Hiç e, problem dahi oluşturmayacak. Önemli olan gazetecilerin kişiliğini, karakterini bir kenara bırakıp yapısal problemleri halletmek, yapısal problemlere odaklanmak diye düşünüyorum.
Ee, medyada e, evet ana akım medyanın özellikle uluslararası kurum kuruluşların ya da meslek örgütlerinin, cemiyetlerin yapmış oldukları veya doktora çalışmalarında, araştırmalarda e, medyanın yüzde doksanının iktidarın mutlak hakimiyeti altında olduğuna dair bir tespit var.
Evet.
E, ama bu böyle olunca e, gazetecilerin eli kolu bağlanmıyor ve o gazeteciler teker teker oralardan kopuyorlar ve kendi bağımsız e, kanallarını açmaya çalışıyorlar. Ve belki de teknolojinin de e, nimetlerinden bu anlamda yararlanıyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla evet, gazetecilerin kişilikleriyle gerçekten e, ilgilenmemek, oraya odaklanmamak lazım. E, bu alternatif medyanın örgütlülüğüne dair neler söylemek gerekir?
Ya şunu söyledim, tekrar söyleyeyim. Bu yapı, yapısal sorun, medyanın yapısal sorunu gazetecilik mesleğini gerçekten yapmak isteyen insanları dışına itiyor. Alternatif medyada gelişen işte iletişim teknolojileriyle beraber oluşan alternatif medyada gazetecilere bu mecrayı sağlıyor. Ruşen Çakır örneğini verebiliriz. Hatta Kemal Öztürk örneğini de verebiliriz. Değil mi? Anadolu Ajansı'nın eski genel müdürü şimdi YouTube kanalında program yapıyor. Hakeza sizi de verebiliriz. Siz de gazetecisiniz ve e, bu yapısal problemler nedeniyle aslında medya alanından sürüldünüz ve şu an yeni bir mecra çatısı altında gazetecilik faaliyetlerini yürütüyorsunuz. İletişim teknolojileri böyle bir e, fırsat sundu gazeteciliğe. Ama yeterli mi, değil mi onu zaman gösterecek. Çünkü e, ana akım kavramını kullanmak istemiyorum ben. Çünkü Türkiye medyası ana akımı karşılamıyor. E, daha çok iki bin dört yılında Hallin ve Mancini'nin çalışması var. E, Türkiye'yi Akdeniz modeli derler onlar. Ben biraz daha Türkiye'yi Akdeniz modeline e, benzetiyorum Türkiye medyasını. Devletle ve sermaye ile ve tiraj meselesiyle ilgili. E, yine de ana akım medya diyelim yine e, belli bir güçte. Hedef gösterme açısından. Bakın e, şimdi H D P'lilere sorulan temel sorulardan bir tanesi şey değil mi? P K K'yı terör örgütü kabul ediyor musunuz?
Evet, aranızda mesafe.
Mesafe koyuyor musunuz?
Nasıl bir metre varsa aradaki mesafeyi nasıl ölçeceklerse.
Yani nasıl ölçülür, nasıl olur bunu bilemiyorum ama Tahir Elçi'nin ölümüne sebep oldu bu soru.
Evet.
Yani sorulacak bir soru değil aslında, hedef gösterme. Ya gazeteci bunu sormamalı. Gazetenin, gazetecinin işi bu değil. Çünkü yine gazetecilik ilkelerine geldiğimiz zaman orada hedef gösterme me, e, sorumluluğu var.
Sorumluluğu var.
Ya da toplumdaki nefreti kışkırtmama sorumluluğu var.
Evet.
Hatta ilkelerin bir tanesi şu ki ötekilerin yanında olma, mağdurların yanında olma. Peki bakıyoruz merkez medyaya, böyle bir durum söz konusu mu? Yok. Olabildiğince nefret dili, kutuplaştırıcı dil hakim.
Burada yine söylüyorum, gazetecilerin teker teker sorumluluğundan ziyade yapısal problemlere dikkat etmemiz, yapısal problemleri incelememiz gerekiyor. Ancak böyle e, bu medya alanını dönüştürebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.